Haberler.com izleyicileri merhaba. Bugün sizlere 31 Aralık'ta 01.27'de Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde gerçekleşecek olan Kara Yeni Ay ile ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi neden Kara Yeni Ay diyorum? Normalde her ay bir yeni ay, bir dolunay gerçekleşir. Ancak 31 Aralık yeni yıldan hemen önceki gün ikinci bir Aralık ayı yeni ayı gerçekleşiyor. Bu şekilde olan yeni aylara biz kara yeni ay deriz. İsminden de anlaşılacağı üzere böyle yeni ay enerjisinden biraz daha zorlayıcı bir etki olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi yeni ay anında Oğlak Burcu'nun 9 derecesi bizim Pisces dediğimiz bir sabit yıldıza yakın. Bu birazcık sıkıntılı, problemli bir yıldızdır. Yıkıcıdır, problemlidir. Dolayısıyla yeni ay ile birlikte ve aynı zamanda aslında enerji yılbaşına da yansıyor. Bir takım özellikle Oğlak Burcu'nu temsil eden büyük iş insanları, büyük firmalar, büyük siyasi otoriteler ile ilgili bir takım olayların özellikle ön planda olacağını ama biraz tabii bunların zorlayıcı gelişmeler olacağını gösteriyor. Yeni ay anında Mars ve Plüto tam karşıt birbirlerine bir dereceyle ve Mars retro pozisyonda Aslan Burcu'nda. Bu da şu demek oluyor. Bir kere büyük bazı liderlerin ölümü olabilir bu dönem. Mesela yine suikast riski olabilir. Trump'ın haritasında gene yılbaşı dönemi için böyle bir risk var. Başka tabii ülke liderleriyle ilgili, başka başkanlar, başka başbakanlarla ilgili de bir takım sorunlar çıkabilir. Çünkü Mars Aslan Burcu'nda yönetenleri zorlar. Plüto karşıtlığıyla da büyük dönüşümlere sebebiyet verir. Yerinden olabilirler. Mesela Mars Retrosu'nda Esad gitti. Bazı dünyada bazı ülkelerde de lider değişikliklerinin olabileceği 2 haftalık bir dönem. Şimdi bu Mars-Plüto karşıtlığının fakat şöyle bir değişik yapısı var. Karmik trine dediğimiz bir pozisyonda geliyor. Bu da aslında bu zorlu enerjiler, çok güçlü karşıt enerjiler doğru kullanılırsa, doğru hareket edilirse, doğru planlama yapılırsa ve bu zorlayıcı enerjilere maruz kalan kişi geriye dönük olarak iyilikler yaptıysa, fayda ürettiyse hak edişlerini de alır diyor bu yeni ay. Yani toplumun bir kısmı içinde ektiğini biçme fırsatı veriyor her zaman olduğu gibi. Yani gökyüzü diyor ki dürüst, doğru olduysan, doğru adımlar attıysan, doğru kararlar verdiysen Geçmişte tabiri caizse tırnaklarına kazıyarak emek verdiysen bir konuyla ilgili ben sana onun hak edişini de vereceğim diyor. Şimdi bu yeni ayla birlikte kaygının, vesvesenin çok arttığı 2 haftalık bir dönem olacak. Şimdi muhtemelen bu belki de halkın asgari ücret beklentisi, emeklilerin maaş beklentisiyle ilgili kaygıları da sembolize ediyor olabilir. Ama aynı zamanda bu beklentinin karşılanmayacağı ihtimalini de önümüze koyuyor aslında. Ve enteresan bir şekilde bu yeni ayda MC dediğimiz noktada Sirius sabit yıldızı var. Bu da şu demek oluyor ki aslında ilahi plan çok ağırlıklı bir şekilde devrede. Yani cüzi iradelerimizle yapabileceğimiz kısıtlı şeylerle yüzleşmek durumunda kalacağız. Yaradan güçlü bir şekilde iradesini ortaya koyacak demek. Bize seçim hakkı çok fazla bırakılmayan bir 15 günlük dönem olacak. Yani aslında başımıza geleni yaşamak zorunda kalacağız. Kaçışımız olmayacak. İyi ya da kötü. Yeni ayla birlikte bazı anlaşmaların bozulması, aynı zamanda üst düzey kişilerle sorunlar, iletişim sorunlarının yaşanması riski yüksek. Ani boşanmalar, ani ortaklık bitişleri olabilir. Diğer yandan eğer özellikle su grubu burçlar olan balık, yengeç ya da akrep burçlarında yerleşimleriniz var ise kalıcı, uzun vadeli evlilik potansiyeli de veriyor bu yeni ay küçük bir azınlık için. Yeni aydan en çok etki alacak olanlar özellikle oğlak, yengeç, koç ve terazi burçlarının ilk 15 gününde doğanlar olacak ve bu gezegenlerde yerleşimleri olanlar da tabii ki etki alacaklar. Daha şanslı etki alanlar ise boğalar ve başaklar olacak. Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, yeni ayla birlikte bir hedefinizi gerçekleştirmek üzere harekete geçme fırsatı veriyor size gökyüzü. Aynı zamanda eğer bir kariyer planlamanız varsa, iş hayatınız varsa yeni bir yapılandırmaya gidebilirsiniz. İş değiştirebilirsiniz, işten ayrılabilirsiniz, emekli olabilirsiniz. Bunda tabii ki doğum haritanızın potansiyelleri hangi yönde gelişmelerin olacağını gösterecektir. Bu dönüşümler biraz çok istediğiniz tarzda olmayabilir. Her şey çok tıkırında gitmeyebilir. Ancak yılda bir kere gelen bu harekete geçme enerjisini kullanmanız sizin için iyi olacak. Evet sevgili boğa ve yükselen boğalar, yeni ayla birlikte yurt dışı ile ilgili bazı işleriniz varsa vize, uluslararası ticaret, seyahat, Bunlarla ilgili yeni gelişmeler olacak. Hukuki bir olayınız var ise dava açabilirsiniz. Davanızla ilgili güzel gelişmeler olabilir, haberler olabilir. Yüksek öğrenimle ilgili bir konu varsa hayatınızda onunla ilgili adımlar atabilirsiniz, başvurular yapabilirsiniz. Eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir eğitime almaya başlayabilirsiniz. Sizi destekleyen bir yeni ay enerjisi var. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, Jüpiter yaklaşık 7 aydır sizi destekliyor, size şans veriyor pek çok konuda, koruma altına alıyor. Bu yeni ay sizin birazcık ödemeler, miras, kredi gibi alanınızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla da yeni ayla birlikte bu konularla ilgili bazı gelişmelerin ön plana çıkma durumu var. Olaylar aniden gelişecektir. Yine burada bireysel harita devreye giriyor. Pozitif mi yoksa negatif mi olacak? Ancak öyle anlayabiliriz. Diğer yandan eğer bir fizik tedavi, diş tedavisi, küçük bir operasyon geçirme durumunuz varsa da bu yeni ayla birlikte o operasyonu geçirebilirsiniz 2 hafta içerisinde. Evet sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Yeni ayla birlikte evlilik ve ortaklıklar alanınız hareketleniyor. Eğer bekar bir yengeç burcuysanız evlilik kararı alabilirsiniz, evlilik imzası atabilirsiniz. Diğer yandan eğer sorunlu bir evliliğiniz var ise bunu bitirme kararı da alabilirsiniz. Başta da söylemiştim videonun başında, bekarlar için gerçekten kalıcı eş bulma fırsatı da olan bir yeni ay enerjisi olduğu için çoğunluğunuza iyi gelecek bu yeni ay sevgili yengeçler. Diğer yandan eğer bir ortak iş yapmayı düşünüyorsanız da bu 2 haftalık dönem içerisinde ortaklık kurmak için harekete geçebilirsiniz. Yalnız burada biraz gökyüzünün zorlayıcı olduğunu bilmeniz lazım. Çünkü Mars hem retro hem Plüto ile karşıt. Alacağınız kararları iyice akıl süzgecinden geçirin. Yengeçler zaten hızlı karar almazlar. Daha böyle kendilerini koruyarak kararlar verecekleri için ben doğru kararı vereceğinize güveniyorum sevgili yengeçler. Evet sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Yeni ayla birlikte günlük yoğunluğunuz artacak, temponuz hızlanıyor. Daha çok hayatın içinde olacaksınız. Evcil hayvanınız varsa onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Sağlığınızla ilgilenmeniz gerekebilir. İşte kemiklerle ilgili sorun çıkabilir, dişle ilgili sorun çıkabilir ya da bunların tedavisini yaptırabilirsiniz bu dönem. Bazılarınız bir patili hayvan edinebilirsiniz bu dönem ya da bir kuş falan gibi böyle bir evcil hayvan alabilirsiniz.
İş arıyorsanız iş bulma potansiyeli veriyor bu yeni ay. Çalışma hayatı ile ilgili bazı değişikliklere de sebebiyet verebilir. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bir süredir Satürn'ün karşıt burcunda olması sebebiyle zaten zorlandığınız olaylar yaşıyorsunuz. Sorumluluk daha çok almak durumunda kalıyorsunuz. Yaşlılarla ilgili, aile büyükleriyle ilgili, eşinizle ilgili, ortağınızla ilgili belki de. Ancak bu yeni ay sizin biraz daha ferahlamanızı sağlayacak destekleyici bir yeni ay. Özellikle bekarsanız yeni bir aşk hayatınıza gelebilir sevgili Başaklar. Sevgiliniz varsa belki evlilik kararı alabilirsiniz bu dönem. Aynı zamanda çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili bazı güzel gelişmelerin, güzel haberlerin olabileceği 2 haftalık bir dönem. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler, yeni ayla birlikte aileniz ve evinizle ilgili konular ön plana çıkıyor. Ailenizde bir takım kararlar alıp harekete geçmeniz gerekebilen durumlar olabilir. Aynı zamanda işte bir emlakla ilgili bir yatırım kararı alınabilir. Emlak alma, emlak satma, taşınma olabilir. Aynı zamanda evde bir değişiklik, dekorasyon gibi konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Ya da belki de tamir vesaire gibi konular mecburi olarak hayatınıza girebilir bu dönem. 2 haftalık dönem. Birazcık olaylar sizin böyle hani zorlanarak zorlanarak yapabileceğiniz tarza gelecek görünüyor bu yeni ayda. Ama tabii ki her şey de öyle tıkır tıkır işlemeyebiliyor sevgili teraziler. Siz gene bir dengeyi bulursunuz. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, yeni ayla birlikte yakın çevre, kardeşlerle iletişim artıyor. Aynı zamanda iletişim çok artacak. Sosyal medyada yoğunlaşabilirsiniz. Hani bir sosyal medya kanalınız varsa onunla çok ilgilenebilirsiniz bu dönem. Ya da yeni bir sosyal medya hesabı açabilirsiniz. Ne bileyim işte YouTube hesabı açabilirsiniz. Twitter hesabı açabilirsiniz gibi düşünün. Aynı zamanda da bazı eğer yakın çevrenizde olaylar varsa, karar verilmesi gereken, adım atılması gereken onlarla ilgili gelişmeler olacak. Yani çok yakın bir arkadaşınız evlilik kararı alabilir. Siz de onun yanında olmanız gerekebilir. Ya da kardeşiniz, kuzeniniz, komşunuzla ilgili önemli gelişmeler olabilir ve siz de onlara destek verebilirsiniz bu yeni ayda. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar, yeni ayla birlikte kazançlarınızla ilgili konular ön plana çıkacak. Biraz daha gelirinizi artırmaya odaklanacağınız 2 haftalık bir dönem. İş değiştirme olabilir, işten çıkma olabilir, yeni iş arama olabilir, işe başlama olabilir. Dolayısıyla böyle biraz daha Gelirlerinizle ilgili çok önemsediğiniz bir 15 gün olacak. Aynı zamanda kendinizi daha değerli hissetmek için de böyle ufak imaj yenilikleri yapabilirsiniz. Saç kesimi, bakım gibi şeyler yapabilirsiniz. Yeni ay bu yönde sizi destekliyor. Evet sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar, yeni ay burcunuzda gerçekleşiyor. Yeni ay biraz zorlayıcı bir yeni ay. O yüzden bu dönem 2 hafta içerisinde bir takım konularda adım atmanızı sistem istiyor, destek veriyor. Ancak diğer yandan da çok temkinli adımlar atmanız gerekiyor. Kararlarınızı çok iyi akıl süzgecinden geçirmeniz gerekiyor. Oğlaklar zaten öyle hızlı karar almaz. Genelde düşünerek sağlam adım atmak isterler. Ancak bazen bir laf vardır böyle, hani ağzım bağlandı gözüm görmedi durumları olabilir. İnsanız sonuçta. O nedenle de bu 2 haftalık dönem içerisinde atacağınız her tür adımda muhakkak güvendiğiniz insanların fikrini ve desteğini alın sevgili oğlaklar. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar, yeni ayla birlikte biraz daha böyle kalabalıklardan uzaklaşacağınız, yalnız kalmak isteyeceğiniz, daha spiritüel, içe döneceğiniz dönemler. İnancınıza göre daha çok dua edebilir, daha çok namaz kılabilir ya da işte meditasyon, yoga gibi konulara daha önem verebilirsiniz. Geçmişi sorgulayabilirsiniz bu dönem, 2 haftalık dönemde. Şimdi 22 Kasım'dan itibaren Plüto Kova burcuna geçti ve yaklaşık 20 yıla yakın burada kalacak ve hayatınızda büyük değişim ve dönüşümler yaratacak Plüto gezegeninin bu sizin burcunuza gelmiş olma durumu 20 yıl içerisinde. Dolayısıyla aslında biraz içe dönüp, geçmişe dönük bazı planlamalar, bazı hesaplaşmalar, yüzleşmeleri yaşayıp önünüze bakmanız ve büyük dönüşümlere hazırlık yapmanız için iyi bir zaman dilimi. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, yeni ayla birlikte kalabalık ortamlarda daha çok bulunacağınız, çok sosyalleşeceğiniz 2 haftalık bir dönem. Satürn 1,5 yıldan fazladır sizi zorluyor. Çeşitli sınavlara tabi tutuyor. Daha çok sorumluluk almanızı istiyor. Etrafınızda sizden yaşça büyük kişilerle ilgili problemler yaşatıyor size. Ama artık eğer sabrettiyseniz, sorumluluklarınızı aldıysanız da bu yeni ayla birlikte bir hayalinizi gerçekleştirme fırsatınız da var. Aynı zamanda bekarsanız kalıcı bir evlilikle ilgili yeni ay size sosyal çevrenizden fırsatlar da verebilir sevgili balıklar. Evet, Haberler.com izleyicileri, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Hesabım aysunkoç.official, yazılışını söyledim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.